Dereli Kuzalan Şelalesi. İnelim bakalım dibine. Normalde yazın ücretli giriş. Şu anda gişede kimse yok. Kuzalan Tabiat Parkı'nda Giresun Kuzalan Şelalesi. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Ben susayım, şelale konuşsun. Yazın burası o kadar kalabalık oluyor ki. Sonbahar, dağlarda sonbahar. <laughs> Kocam diyor ki belgesel çeksen bu kadar beklemezdim diyor. <laughs> Sadece çekmiyorum ki, doya doya seyrediyorum. Çok güzel.
Çok güzel ama hayatım. Doya doya seyrettim. Evet, harika bir görüntü. Dün çok yağmur yağdığı için Mavi Göl'e giden suyun rengi turkuazdan açık kahveye dönmüş. Ama sonbaharın görüntüsü muhteşem. Seneye tepedeki gölün kaynağına doğru yürüyeceğim. Allah izin verirse. Mavi Göl'ün girişinde hediyelik eşya yerleri, oturma yerleri, otoparkı var. Burası da yine Kuzalan Tabiat Parkı'na bağlı Kuzalan Şelalesi'nin hemen beş yüz metre yukarısında. Ormanın güzelliği, çam ağaçlarının arasında meykin ağaçları, meşe ağaçları. Çok güzel. Karadeniz'in güzelliği. Bugün güzel bir gün. Ekim ayının son günleri.